Günaydın.
Günaydın canım benim. Herkese hayırlı sabahlar diliyorum.
Sana da. Annem ineklerden geldi.
Evet, ineklerimizden geldik. Şu anda melemen yapacağız. Taze taze biber, patlıcan koparacağız.
Kahvaltıya yani. Kahvaltı biz daha yapmadık henüz.
Kahvaltıya. Evet. Havada rüzgarlı. Bizim Çanakkale bölgemizde çok büyük bir yangın çıktı canlarım. Böyle biz bu tarafta ormanın dibinde, toprakta olan bir yerde eşip melemenimizi yapıyorduk. Sabah kahvaltımızı, akşamları falan yiyorduk. Börülce falan vuruyorduk. Ama yangından dolayı yasak ateş yakmak. O yüzden biz yaksak da muhafazalı yakıyorduk ama gene de güvenemediğimiz için
Taş falan koyuyorduk etrafına.
taş koyuyorduk, etrafını isliyorduk.
Söndürünce üstüne toprak atıyorduk ama evde yapacağız.
Ama gene de korktuğumuz için o bölgesi böyle yar gibi olduğu için, orman da olmadığı için yeşilliğin içerisine yakıyorduk. Ama güvenemedik. Yangından da çok korktuk. Rabbim yangında ziyat gören bütün kardeşlerime de yardımcısı olsun. Biz yavaş yavaş biberlerimizden, patlıcanlarımızdan koparalım. Bu biberleri de ben çok seviyorum. Böyle turşusunu da kurduk.
Zaten az koparacağız.
Hı.
Evde var. Arkadaşlarımız da getirdik. Kendimizin de var ama taze olsun diye hem de göstermek istedik.
Bunları yeni toplamıştık.
O yüzden.
Sizlerle de paylaşmak istedik. Bunları daha yeni topladığımız için ama gene de taze taze yapmak istedik.
Hani salatalık var mıdır şu an?
Herhalde şu bölgede olur.
Yan tarafta olabilir mi?
Biberlere bakın. Biberlerimizin tohumları çoğu kendimizin. Yeni toplamıştık biz bunları. Taze taze tekrar toplayacağız. Şu uzunluğa tatlı. Şöyle. Gene de dökmüşler çok yani. Hemen haftada bir toplamak istiyor.
Evet. Izgaralık da var mı?
Evet. Bunlar da öbür taraf.
Charleston yani.
Hı hı. Bunlar da var. Şuraya arkadan salatalık ekmiştim sonradan tekrar olursa diyerek de. Hatta bunlar da bak şöyle iri iri.
Oo, bayağı büyümüş.
Evet.
Küçük olanlar daha güzel oluyor.
Burası bahçemize çok yakın ama salatalıklar yani bildiğiniz gibi çok çabucak büyüyen olduğu için şunlar tohumluk kalabilir.
Daha küçükleri yok mu?
Şöyle öbür tarafta da olması lazım. Şunlar da biz balık biber diyoruz canlarım. Şöyle çok güzel kızartıyoruz. Çok seviyoruz kızartmasını.
Avucunu göreyim. Hı.
Şöyle.
Biraz acı oluyor eğer küçük koparırsanız. Çok büyüyünce daha da acılaşıyor. Biz küçükken koparıyoruz. Kızartmalık böyle güzel oluyor.
Hı hı, şöyle.
Ben böyle doğada yiyip içmeyi, video paylaşmasını çok seviyorum canlarım. Çocuklar da zaten sevdiğim için bu kanalı açtılar. İyisiyle kötüsüyle bir papatya bile açsa sanki onu böyle çekip herkesle paylaşmak istiyorum. Bir mesela kuş görsem. Geçen gün hatta bir büyük kumru görmüştüm. Hiç uçamıyordu. Çektim onu.
Eve de gelmiş babam sabah.
Aynen.
Fotoğrafını çekmiş.
Sanki ya bilmiyorum canlarım. Herhalde bakıyorum şöyle evcil bir hayvan. Geliyor bizim bahçeye geliyor. Sanki tutacağım gibi oluyor. Hayvanı da çok sevdiğim için kuşları.
Anne onlarla çok koparma.
Bunlardan da kızartırız dedim. Üzerleri taze taze şimdi. Biraz da patlıcan da alacağız. Charleston biber. Bu sabah yoncamıza da su koyuvermeye gidince doblomuza yolda gelirken odunlarımızı da getirdik canlarım. Hiçbir zaman boş gelmem. Arabanın arkasına atarım. Doblo benim sanki motorum gibi bir şey. Aslında ailecek satmak istiyorlar da. Ben sanki Doblo bana 4x4 gibi geliyor. Her yere gidiyor çıkıyor yani. Bak şu biberler acı Merve. Bunları salçalara koyabiliriz.
Anne dün niye koparmadın?
Ama bizim salçaya koyduk, yeterli bize salça.
Ama bir keşke onlarla koysaydık. Acı olmamış ki.
Bir daha yaparsak gene koyar yaparız.
Dün yaptık salçayı.
Sade biber, sade biberli acılı yaparız.
Yani ikinci salçamızı.
Patlıcanlardan da alalım.
Ben bunlar olduğunu bilseydim.
Ben işte onları kızarsın da dedim. Şeyimizi yaparız dedim. Salçalarımızı da koruz dedim.
Charleston biberler nerede?
Öbür kenarda onlar.
Çok koparmana gerek yok.
Patlıcanlarımız motor sistemiyle sulandığı için salma değil. 3-4 kişi bir yerden suluyoruz. Bazen bir kişi suluyor, bazen biz suluyoruz, bazen hep beraber suluyoruz. İşte şu anda da motor bozulmuş, tamire gitti. Biraz görüyorsunuz patlıcanlarımız biraz kurumuş.
Kuru.
Charleston biberlerden de alan anneciğim. Hatta komşularımız da salça yapıyorlar. Şunlardan da közleriz gene. Şu Charleston biberlerimizden alan. Şunlar tohumluk bırakmıştım ben şöyle.
Kırmızı biberlerimiz çıktı mı acaba?
Kırmızı biberlerimizi de geçen de çıkanları salçalarımıza koyduk.
Bir iki tane varsa alabiliriz.
Bunlardan da alırız gene.
Tamam.
Tabii siz melemenin içine neler koyuyorsunuz? Bizlerle de paylaşabilirsiniz.
Biz patlıcan da koyuyoruz. Bizimkisi biraz farklı oluyor.
Bakınız canlarım. Ben aslında böyle bunu da kopartacağız.
Daha olmamış.
Şu anda kulağı kurumuş.
Kurumamış ki.
Biz öyle, annem öyle derdi bize. Ben çocukken bilemezdim. Burada kulağı olunca yakına geldi. Böyle karpuzun kulağı var kızım derdi. Bu kulağı kuruduğu zaman karpuz olmuş demektir. Sakın dedi kulağını olmadan yeşilken kopartma dedi. Ben de oradan alıştım çocukluğumda. Çocuklarıma da söylüyorum, gösteriyorum yani.
%100'le doğru gibi bir şey oluyor yani, hiç şey vermedi yani. Yanıltmadı bizi. Ufak ama kızarmıştır. Bu biberler öbür başta, bunlardan da alan birazcık.
Tamam, karpuz kalsın.
Domates de alan. Karpuzu geçerken alırız.
Darımız biçildi, o yüzden burası boş. Sılajlık yani inekler için. Mısır vardı.
Salçalarımızı koyma diye yaptık zaten bunlar. Çok da fazla değil. Kendimize ihtiyacımız kadar. Biz melemeni yumurtalı, yumurtasız çok seviyoruz canlarım.
Domates şurada küçük küçük var, güzel.
Ama bu sene domatesimiz, peresemiz hiç güzel çıkmadı. Yani daha ilk defa toplayıp bunlardan salça yapacağız.
Böyle küçük çıktı. Yani yaptık salça ama bizim değil, teyzemin verdiklerinden yaptık.
Evet, paylaştıklarımızı kardeşimden aldım. Üzerlerinde hiç yok. Bazen
Aslında bayağı da büyük tarla ama.
arkadaşlarımızdan aldığım pereseler,
Yeterli bence.
arkadaşlarımdan aldığım pereselerin üzerinde böyle domates var. Yani canlarım, ben ikiz her şeyi çok sevdiğim için Mevlam'dan da ikizlerimi istedim. Allah'ım da bana verdi. Bir Kadir gecesindeydi böyle. Kayınvalidemle dua etmiştik. Çünkü eltimin ikizleri vardı. Bakıyordum bunlara, özeniyordum böyle. Allah'ım diyordum, benim de olsa keşke. Rabbim bana da ikiz verdi, nasip etti. Sağlık versin. Sağlıklı yaşam, uzun ömür versin evlatçıklarımıza.
Amin.
Görüyorsunuz. Bunlardan domateslerimizi aldık. Bunlar herhalde
Pembe olması.
ince ince kabuklu. Kendi domateslerimizden de melemen yaparız canlarım. Böyle.
Yeterli anne.
Bayağı da kızarmış kendi domateslerimizde. Üzerlerinde fazla.
Toplanır diğer haftaya.
Evet.
Hadi geç.
Karpuzumuzu da alalım. Birkaç kere böyle değişik değişik arkalı önlü patlıcan diktik. Hatta şöyle yakın çekim yapıp karşıdakilerini gösterebilirsin annem şöyle. Bunlar da arkadan
Burasını kastetti annem.
Bunların da kızartması mangalda güzel oluyor. Büyüdüğü zaman dolması. Şuradaki taze bakalım salatalıklar da varmış. Şuradakilerine bakalım bir de.
Karpuzu almadık.
Aldım aldım.
Ha, aldın mı?
Hı hı. Aldım. Bakayım o salatalıklara da bakayım var mı yok mu?
Büyük de güzel oluyor ama küçük çekirdeksiz daha bence güzel. Evet. Tamam. Gidelim.
Ama kendi yetiştirdiğin gibisi yok. Çok tatlı oluyor. Biz yavaş yavaş evimize gidelim.
Artık gidebiliriz. Eve geldik.
Evet.
Ateşte yakamadık. Dedik sobada yapalım. Hem daha güzel oluyor bence. Çayı da getirdim. Daha kaynamadı. Burada olacak çay da.
Yoldan geçerken de bulduklarımızı hemen böyle yakarız diye hepten doblomuza koyuyorum canlarım. Hatta bir çuvalda şöyle getirdim. Gene bu sabah yoncaya da gittim çünkü. Şöyle bir meşemişti bu canlarım. Ama çok güzel olur. Kömürü de. Meşe kendiliğinden devrilinde böyle çatamaklı çatamaklı kırılmış. Ben de Semiha ablamla birlikte çuvala koyduk. Bu da hiç ziyan olsun istemez. Ama o da benim gibi odun toplardır.
Hı.
Ocağımız da yansın. Malzemelerimiz. Yine keseceğim dilimlerini. Değil mi?
Nasıl yaparsan. Bakalım göreceğiz şimdi annem dediği doğru mu? <laughs>
Hiç zayiat görmedim, bilmiyorum yani.
Öyle bir video var. Kömür çıkıyor.
Yani.
Daha tam da olmamış anne.
Ama gene de
Bakalım tadına bakacağım.
şey olsaydı belki tam biraz buruşmuş demek ki. Demek ki tamamen üstündeki yaprak gidince tamamen olgun olacak. Bunu da öğrenmiş olduk.
Bir tane alacağım.
Ama ben kuruyunca hemen böyle kopartıyorum. Kızarıyordu yani. Masamızı yıkarız tekrar.
Ama lezzetli. Yani böyle çok şekerli değil ama soğukta çok güzel gider yani.
Karpuzumuzu böyle kestiğin zaman bir de burasından bal damladığı zaman tatlı demektir.
Çok iyi.
Beyaz ama tadı neden güzel?
Kendi karpuzumuz olduğu için organik yani. Kemre yok, şey yok, gübre yok, hiçbir şey yok. Böyle alıntılarımızı, kalıntılarımızı da canlarım, patates, patlıcan, biber bunları da mallarımız yiyor. Biz bunu dolabımıza koyalım. Ateşimiz de yandı.
Soğusun.
Bak annem bir sesini.
Şimdi menemeni koyacağız.
Aynen. Çok da yağlı olmasın.
Patlıcanlar yağ istiyor ama.
Öyle ama sonra biraz daha koy. Hepsini koymayacağım zaten.
Koy koy. Hepsini niye koymuyorsun? Koy. Erir onlar.
Fazla bunların. Duman da ufak ya.
Ha. E onlar niye yaptık? Ne olacak bunlar?
Nerede koyarız da gözleme yaparız.
Hı.
Bir şey olmaz. Biberleri de şey yaptık. Ateş nasıl yanıyor nasıl?
Bu böyle olacak. Karıştırır mısın bir?
Dur bir dakika. Ateş toplayan. Ateşten de korkuyorum yani. Ha. Şöyle şurasını ıslayan da.
Tamam. Evet, duman geliyor.
Evet.
Karıştır bir. Ha, sana gelecek diye. Niye böyle çok ateşli oldu ki o?
Meşe bunlar.
Şey yap anne, önüne şey koy. Şu demirlerden koy.
Ağzını da kapat. Ağzını da kapatıver.
Biraz koy ama hava alsın yani.
Alıyorum ben ama. Olmaz, bir şey olmaz.
Tamamen kapatma, hava almasın. Ha. Delikli getirmişsin.
Bir şey olmaz. Cızırdamaya başladı bile böyle.
Anne ne zaman karıştıracaksın?
Cızırdıyor zaten.
Evet, annem buna bakacak. Ben de kahvaltılık hazırlamaya gidiyorum.
Biberlerini doğradım zaten.
Olunca domates koyacağız.
Sosu da getirmişim.
Hani küçük soğan koymadın. Onlardan da koysana.
Bunlardan da böyle bütün yıkayayım bunları da.
Hayır, sadece küçük acılardan koy.
Domates.
Bütün
Tamam. Bunlar, şunlar da öyle ki elimizde. Bunlar da geçen sene hazırlamış olduğumuz soslarımız canlarım. Bunu da değerlendireceğiz.
bu sene yeni yapacağız.
Kalmasın diyerekten.
Aynen.
Domatesimizi de doğradık. Biraz ben bu kapya biberlerden de bir de şu iki patlıcanları közleyeceğim. Şöyle. Şunları.
Böyle közlerini koydum. Çocuklar hemen soyup yiyiveriyorlar canlarım. Değerlensin kömürlümüzde.
Anne, şu küçük biberleri de şimdi atman gerekiyor.
Onları da atacağım. Bunlar kart. Buraya ayırdıklarımı atacağım. Bunları yıkayayım geleyim.
Anne, hepsini değil, sadece küçük olanları.
Tamam. Şu hemen küçücük olanlar, hemen şunları.
Tamam. Evet, annem attı.
Çok bunlar taze zaten. Sıkıntı değil.
Anne.
Suyumuz da kaynamaya başladı. Suyumuz da kaynamaya başladı canlarım, görüyorsunuz. Çayımızı da demleyeceğiz. Sapında taş var ama canlarım gene bile ısınmış yani. Ben çayı üzerine atıveriyorum. Böyle. Tuncumuzu yıkadık, sildik canlarım, temiz. Çayımızı da atalım içerisine. Ocakta pişen her şey çok tatlı oluyor. Çayımızı da alalım. Çok demli de sevmiyoruz. Yavaş yavaş kar tanesi gibi çayımız demlensin. Böyle bunlar da hoşuma gidiyor benim canlarım. Dışarıda böyle ağzı kapaklı. Dışarıda çaycımız var. Onun yanına koyuyorum böyle. Dışarı kuracağız soframızı da. Burada ben oturup böyle her şeyimi oturduğum yerden yapması çok güzel oluyor. Biliyorsunuz burayı da perde yapmıştık böyle. Güneş gelince indiriveriyoruz. Yazın çok seviyoruz bu melemeni. Patlıcanlarımızı da attım. Şöyle. Koyduğumuz yağ da yeterli geldi canlarım. Daha fazla da eritmeden domatesini ekleyeceğim. Böyle. Biraz da domateslerle yumuşasın.
Şöyle beyazları, akları hepsi karıştırınca yumurtamızı da çırptık iki tane. Domateslerle kavrulsun.
Evet, artık olmak üzere yumurtalarını dökeceğiz.
Burada yavaş yavaş çeksin kendini.
Bir tur daha karıştır.
Yok, yavaş yavaş yapsın. Biz biberlerimizi soyalım yavaş yavaş.
Tamam.
Biber kendi suyunda, bazısı suya koyup da hani soyuyormuş ama.
Günaydın Semiha abla, hoş geldin.
Hoş bulduk. Hadi kolay gelsin. Selam.
Sağ ol.
Aleyküm.
Poşete koyunca da aleykümselam. Poşete koyunca daha çabuk soyuluyor ama.
Semiha ablamı kahvaltıya çağırdım.
Evet canım.
Semiha abla, bize iş mi getirdin?
İş getirmedim. Kahvaltıya taze
Poşete koymayınca
Ha, tamam.
Uzun geçti.
Poşete koymayınca soyumu biraz zor oluyor.
İşte iş bu.
Evet.
Biraz da sıcak şu anda.
Semiha ablamın bademleri.
Baklava yapacağız.
Kime yapıyorsun?
Düğüne. Partisinde.
Tamam. Bademli oluyor mu?
Kütür kütür güzel oluyor. Sadece elimizi şöyle bandırıp çıkarıyoruz ki tadı gitmesin. Siyah olsun varsın, hiç fark etmiyor.
Daha lezzetli.
Hı hı. Hiç yani şey yapmıyoruz. Patlıcanlar da aynen.
Sıcak değil mi?
Sıcak, çok sıcak. Ama poşete koyduğumuz zaman işte dediğim gibi daha rahat soyuluyor ama.
Nasıl tutuyorsun? Aa, duman çıkıyor anne.
Aynen, duman çıkıyor.
İstersen biraz bekleyelim.
Hayır.
Sıcak.
O kadar sıcak diyebiliyorum. Biz bunu böyle biberleri, patlıcanı rondodan geçirip biraz da katı salça koyup baharatlayıp böyle patlıcanlı çemen yapıyoruz, sarımsaklı. Ama kahvaltıda şimdi hemen yağlı tuzlu yiyeceğiz. Tadı gitmesin. Suya işte böyle üzerindeki hemen siyahları gitsin diyerekten. Dalından kopardık. Gördüğünüz gibi ateşe koyduk.
Daha olmamış bu anne.
Piştiler. Hamur gibi.
Bir tarafı olmamış. İşte o tarafı olmamış. Gibi.
Bunun kısmı baş kısmı. Bunlar beyaz patlıcan zaten.
Çok
Çok güzel pişmiş zaten.
Bundan kendi suyu zaten leğenin içindeki su.
Yıkamış kadar olduk.
Ama suya tutmak gene bir başka. Su da alıyor şeyini. Dediğim gibi poşete koysak, biraz beklesek soyumu daha kolay olur. İstersen bir de melemeni karıştır.
Tamam.
Olmuştur herhalde orada. Baklavaları alacak onlar.
Aynen olmuş. Kenara çekeyim mi anne artık?
Hı, artık şuraya öbürünü kaktırıver
Hı, tamam. Elimle tutamam ki, el bezi alayım.
Al al sen de.
Annem elinle tutuyor ama. Şöyle şöyle böyle.
Şimdi ekmeklerimizi ısıtacağız biz. Şunu soyayım.
Evet.
Kömür ayarladım.
Tamam, ben de içeri gideyim, kahvaltılıkları getireyim artık.
Vazgeçilmez zeytinyağımızı da ekelim canlarım.
Annem yağ koyuyor.
Salçalarımıza da yapmış olduğumuz zeytin salçalarımıza zeytinyağlarını ekelim. Reçel gibi oldu canlarım salçalarımız.
Anne buna da ekler misin?
Parkulamış olduğumuz biberlerimize.
Semiha ablam da çay koyacak.
İsteyen sirke limon da sarımsak da ekebilir ama biz böyle kahvaltıda böyle tabaklarımıza koyacağız.
Çok demli olmasın Semiha abla.
Ben şöyle perdeyi biraz indireyim ki çünkü bayağı bir güneş geliyor gibi. En azından şöyle.
Yok. Daha iyi oldu.
Oradan bir tane mandal al anne.
Çaylarımız tavşan rengi.
Oradan bir tane mandal al kapatayım.
Ah.
Böyle gölgeyi alıyor, iyi oluyor yani.
Semiha abla sonuncuya biraz koyma su. Yani ikisine su koyma. Şey, üstüne çok doldurma. <laughs> Onlar müyesserle bizim olsun.
Bizim çok işimize yaradı bu perdeler.
Değil mi Müyesser?
Yani da. En azından böyle çok faydası oluyor.
Aa, getirdim burada.
Tuzlandı ilke.
Bir de böyle perdeler yellendikçe
Bunu ilke mi?
Ekmesek Semiha abla. Önümüze ekeriz yani.
Semiha ablam da üzüm getirmiş.
Ben yemiyorum ya.
Eline sağlık. Burada da artık kapanışımızı yapalım. Bizlere afiyet olsun canlarım. Sizlere de iyi seyirler diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.